Son, where'd you find this?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer, ben Minecraft Survival Games'ın Survival Games'ın on birinci okula karşılaşlar. on seksen beş Revant map'indeyiz ve e, Spain P P'deyiz ve yanında Enes'ciğim var. Hoş geldiniz bugün.
Hoş bulduk kanka.
Gençler, bugün ise sizlerle çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Kanka ben hemen e, ortaya gideceğim. E, Spain P P alttan bulabilirsiniz gençler. E, kullandığım texture pack de aşağıda mevcuttur. Bugün ise dediğim gibi çok güzel, hoş bir konudan bahsedeceğim. Ve heyecandan var ya, chestleri toplamıyorum. Ayrı ciddi. Kanka kılıcım var benim. Arkamdayım.
Şu adamı öldür arkamdaki.
Kanka kaçıyor benden ya, siktir et. E, gel öldürelim. Her neyse gençler, bu e, bu pre de benim gençler.
Onu öldür, onu öldür.
Bugün ise sizlere çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Diyorum. E, emeğim karşılığı için bir like ile yorum bırakırsanız sevinirim. Kanka vur onu oradan.
Ölme, öldür onu.
Lan lan Golden Apple yedi. Abi oh my god ya, çok kasıyor.
Ha pardon. Yanlışlıkla oldu.
E, çok kasıyor gençler. Nedenini bilmiyorum, herhalde video girdiğim içindir. E, gel kanka sen geri gel.
Al kanka şunları.
E, gençler dediğim gibi de şimdi konudan bahsedeceğim sizlere. Emeğim karşılığı için bir like bir yorum bırakırsanız sevinirim yani. E, dört yüz abone de yaklaştık gençler. Hepiniz adamın böpçüklerisiniz yani. Ha, ben oraya aldım. E, yani kelimesini de çok kullandım yani. <laughs> O nasıl cümle oldu la öyle?
<laughs>
Enes'in kanalda açıklama kısmında mevcuttur gençler. Gidip ona da abone olursanız e, ciddi anlamda bizi mutlu etmiş olursunuz ve bana da ve Enes'e de vereceğiniz en büyük desteği vermiş olursunuz gençler.
Aynen.
Kanka oltan falan var mı?
Oltam var. Tek çakmağım yok o kadar.
Kanka ne yaparız biliyor musun? Stick varsa ortaya gidelim hemen.
Heh.
Iron kılıç craftlayalım.
Arkadaşlar bu videoda bir güzel like patlaması bekliyoruz.
Aynen bir, e, böyle bir elli altmış dakika siz sevinirim yani. Gençler şimdi biz konumuzdan bahsedeceğiz ama e, on altı kişi var. E, o yüzden bahsetmeyeceğim. Kanka neredesin sen?
Heh. Buradayım kanka, seni bekliyorum yukarıda.
E, ben çıktım kanka yukarıya. Hı.
Gel.
Abi bilseydim aşağıda şey vardı ya, set vardı zannettim. Kanka stick'im varsa kılıç yapabiliriz. Gençler kullandığım texture pack de dediğim gibi tekrardan aşağıda mevcuttur.
Steam yok.
Her indiren bir like atarsa sevinirim. Çok güzel bir texture pack. E, ters, e, ters maskenin peki. <coughs> Kusura bakmayın gençler.
Aynen.
Ahmet abinin peki bu da. E, güzel bir texture pack olduğu için e, bunu kullanıyorum yani. Ha adamlar var, adamlar var, adamlar var.
Gel gel gel, gel. Arkana gel. Ölme. Aa kapışıyorlar.
Of, babanın kılına, babanın kılına bak.
Clean up, clean up. Oha hack, diğeri hack.
Oh my god, <laughs> baba kılına battım kanka.
<laughs>
Sen de onu kes.
Ee, kesebilecek misin?
Bu bende. Tamam.
Tamam kanka gel gidelim hemen e, kılıç craftlayalım. Gençler dediğim gibi de bu texture pack çok güzel bir texture pack.
Aynen.
İndirirseniz yani e, beni mutlu etmiş olursunuz. Bu arada texture pack
Arkadaşlar bu arada e, efsane clean up attı keke. O adam hack daha bu arada.
kanka onu baş, e, başa koyarım kesin. Çünkü artık Fraps'e çekiyorum.
Aynen.
Ekto, Ekto'nu salladım yani. Abi ne yaptın?
<laughs> Kanka kusura <laughs>
Bir kanka üç buçuk kalbim kaldı. Üç buçuk kalbim.
Kanka yanlışlıkla Allah çarpsın yanlış.
Ulan dedim ne oluyor ya çocuk. Sen de bizi mi
Yemek yerken hani şöyle vuruyorsun ya yemek yere.
sen de bizi mi koparıyorsun? Ee, kanka şuraya set atıyorum. İşine yararsa, yaramazsa sen biliyorsun yani. Ee, <clears throat> oo, oh my god, sana da iron kılıcı yaptım.
Tamam.
Ay şey kılıcı yaptım kanka, anladın sen. <laughs> Ee, kanka bir dakika hemen şuraya bir çakmak yakalım.
Tamam. <laughs>
Ee, boşları buraya atalım. Yanlışlıkla elmas kılıcı atıyormuşsun. Söver misin?
Söverim.
<laughs> Ee, <clears throat> şimdi gençler biz konumuzdan bahsedelim.
<laughs>
Dur hemen şunu atayım. Kanka sen aşağı mı iniyorsun?
Yok.
Ses geldi sanki. Aşağıdan ses geldi. Baksana bakayım.
Yok. Kimse yok. Şey var mı?
Ee,
Ee, neydi? Gold. Gold.
kanka bende şey var. Bir tane var kanka.
At onu. Golden Apple yapacağım.
Al kanka dört tane var. Gençler şimdi biz konumuzdan bahsedelim. on kişi kaldı.
Oo, Golden Apple.
Gençler öncelikle e, dört yüz abone olmamıza altmış kişi kalmıştı. E, bu videoda da soru cevap videosu yapacağız. Hani e, bu yorumun altına e, ne yazsınlar kanka hashtag olarak?
Vallahi yap.
Ben söyle bilmiyorum yani şu an aklıma bir şey gelmedi benim.
Ee, ne yapsınlar? Vallahi biz de bilmiyoruz da düşünmeden girdik arkadaşlar videoya.
Aynen. Aynen aynen.
Ya siz kafan en çok beğeni alan e, yoruma e, öyle yapak bence.
Ha gençler şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Yoruma Ömer'e kolay gele diye e, başlık üzerinden, hani hashtag üzerinden ben zaten göstereceğim size nasıl olacak. Ben zaten yorum atacağım. En başta sabitleyeceğim kendi yorumumu. Siz onun altına gelen yorumları e, şey yapacağım. Videoda söyleyeceğim. İşte adı geçenleri falan filan. E, güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Umarım da siz de beğenirsiniz yani. E, size burada bir emek sunuyorum. Siz de emeğim karşılığı için bir like eksik etmeyin. Hani karşımızda bir tane adam var.
Aynen.
İsmini gördüm. Gençler hatta iki tane gelmiş lan. Geliyor kanka geliyor.
Gitme gitme.
<laughs> Adam geldiğine pişman oldu ha, yemin ediyorum.
Kesersin değil mi? Ben okla öldürürüm onu.
Lan adama bir sürü ok attım. Bir tanesini tutturdum.
Koş.
<laughs>
<laughs> Dur oklarını toplayayım bari.
Eee
Koş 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 boş ver.
lan seni okladım ya.
Allah ben.
Seni ana bir tane daha vurdum kanka. Yürü yürü yürü.
Aynen.
Ee, gençler işte dediğim gibi soru cevap videosu çekeceğiz. Ee, nasıl fikir gençler sizce bu güzel mi?
E, onu da yorumda belirtirseniz sevinirim yani. E, bu arada da e, tas bir tane S G fotoğrafı yaptırdım. Oradaki şeyi de e, Nova Skin'den bulduk. Kendime bir tane premium alacağım. O skin'i kendime editleyeceğim gençler. Onu yapanlara da teşekkür ediyorum. Onun kanalı da aşağıda mevcuttur. E, gidip ona da bir destek çıkarsak sevinirim yani. sekiz kişi kaldı bu arada.
Aynen.
E, dediğim gibi gençler, Ömer'e kolay gele diye bir hashtag hazırlayacağım ben e, videonun altında. Ha, vursana şunu ya. Vur şunu, ağzını bir dök. Hah, sonunda Allah.
İki buçuk kalp.
<coughs> Ee, <clears throat> umarım da güzel bir video olmuştur. Konumuz bu kadardı. Kısa bir konuydu. Biliyorum yani, kusura bakmayın. Kanka şimdi ne yapalım biliyor musun? Ee, ok craftlayalım azıcık.
Ne yapalım?
Ee, gel ben sen, e, sen beni koru, ben ok craft.
Gel sana ok malzemesi atayım ben.
Tamam kanka, at bakayım.
Gel. Buraya gel. Al.
Ee, gençler bu arada da size çok çok e, teşekkür ediyorum.
Yani.
Ee, bir ay içerisinde ben bugün istatistiklerime baktım kanka, bunu da sana söyleyeyim. Ee, bir ay içerisinde toplam iki yüz altmış abone e, sahip olmuşum. Hepiniz adamın dibisiniz yani. E, cidden size şunu da söylemek istiyorum. Bir, bir gün aklımdan hiç geçmemişti YouTube'da böyle bir yere geleceğim. Kanka kendi oklarını hatta bölüştüreyim. Nereye kayboldun?
Al.
<coughs> Kanka dur sana bir ay ayakkabı yapalım.
Ha, otuz bir tane okum varmış.
Ana tam altmış dört tane oldu lan.
Ha.
Ee, sana ayakkabı yaptım kanka. Al. <laughs> Oh my god, chestler yenilendi.
Çok güzel. Yemin et.
Kanka topla topla topla.
Oo, Golden Apple.
<laughs> Bana da kanka.
Full Iron çıktı.
Ha şu an bende üç tane golden apple var.
Bende üç tane aynı.
Ee, gel şunları yakalım ya şurada. İşimize yaramayanları.
Aynen. Yak orayı.
Kanka e, golden var mı?
Gold var iki tane.
Tamam, bende de iki tane var. Ee, gençler konudan da çok nice bir şekilde bahsettik. Ee, belki buraları hızlandırdım. Hani adam falan yok ya.
Aynen.
Oraları hızlandırırım. Bundan sonra da bir tane video çekeceğiz. O da e, depo video olacak çıkarsa. Kanka şu tarafa doğru ilerleyelim. Hatta dur F üç mi çeksek, ne yapsak?
Aynen bakayım. Burada F üç A yasak değil zaten, çekebiliriz.
Aynen. Gençler bu server'ın da aşağıda I P'si vardır. Buyurun siz de gelin. Ee, çok hoş bir server. Bana göre.
Aynen. Bedroom'dan iyi bence.
Aynen. Çünkü gençler Bedroom saçmaladı ya bence bu aralar.
Aynen.
Ee, kanka bir sağ yazalım. Bakayım Türk var mı?
Adam yok ya.
Aynen. Belki buralar keseriz kanka ya.
Gel gel şuraya yukarı çıkalım.
Sıkıntı olmaz zaten. Hızlandırırım veya keserim gençler.
Chestler yenilendi ya, adam geldi bak. Gel öldürelim bu adamı.
Onu keselim kanka.
Kanka onu keselim bak. Onu kestikten sonra deathmatch başlayacaktır. Her türlü herhalde. Bekliyorum gibi düzeni bilmiyorum ama e, dört kişi de başlaması lazım. Gençler konumuzdan da çok güzel şekilde bahsettik. Önerebileceğiniz konular varsa aşağıdan belirtin. E, bu arada da dediğim gibi şeye katılmayı unutmayın gençler. Ömer'e kolay gele hashtag'in altına. E, şey yapın ki yorum atın ki ben de sizin sorunlarınızı cevaplandırayım. Merak ettiğiniz sorular falan da varsa cevaplandırabilirim yani. <coughs> Kanka dal, kanka dal. Çekil.
Dal dal kaç. Bus bus şuraya doğru git. Lan oklama oklama abi oklama.
Abi bir tane kanka ama boş. Ay sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır.
Lan.
Abi adama bir tane oktu. Aa sonunda. Aa ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Lan adam gelmiş.
Her neyse kanka ben bunu atarım ya.
Aynen. Güzel konuştuk.
Oh my god. Of. Shit. Ee, gençler konudan bahsettim.
<laughs>
Bunu atacağım yani. Deathmatch'te başladı.
Oha altı tane gapple.
Deathmatch'te başladı kanka.
Oklara bak.
Bir dakika sus cümlemi bitireyim piç.
<laughs>
Deathmatch'te başladı gençler. Kanka adamın e, demir e, elmastan ayakkabısı var, haberin olsun.
Hani?
Oo, itemler dans yapıyor. <laughs> Gençler ben konudan bahsettim yani bunu da atarım. Enes de bitirsin kaydını.
Aynen güzel konuştuk.
Yani çünkü bir daha kendimi yormak istemiyorum. Kusuruma da bakmayın. Ee, inşallah bu video attığımda bir üç yüz, üç yüz elli abone falan olurum yani. Öyle düşünüyorum. Kanka kesebilecek misin sen onu? İnanabiliyor musun?
Keserim.
Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum.
Enes el başladı Enes. Envanter düzeninin zamanı değil Enes. Kesersin kanka. Ah yaktın helal. <coughs> Golden Apple ya lan sakın yapma. İçeri gir içeri gir. Arenada içeri gir. Salaklaşma. Kanka ben bunu okun önünde duruyorum. Oh my god. Kanka hadi. Kıran kırana bir maç izliyoruz. Dedim. <laughs> Kanka kesersin lan. Kanka kesersin, ben inanıyorum. Ha neye chest açtın?
Yanlışlıkla.
Oh my god çok heyecanlıyım lan şu an. Kanka hadi şunu kes de video uzamasın. Kanka yak onu. Allah. Kesersin lan, canı az bak kaçıyor kanka. Golden Apple niye? Dal dal.
Oğlum bir kalbim var.
Dal kanka dal. Helatma şey yap onu. Salan oku da kalmamış. Kanka yak. Dal hadi hadi hadi. Hadi dal lan dal şunu kesersin. Enes video oldu elli dakika Enes. Kanka yedirtme o Golden Apple'ı ona. Bak of oh my god.
Hiç.
Her neyse gençler kendinize çok çok iyi bakın. Biz videonun da sonuna geldik. Ee, ne diyoruz kanka ve bay bay.
Bay bay.